Her zaman ilk ben uyanırdım. Üzerlerindeki kıyafetlere bakılırsa bana yemek hazırlayacaklar. Ne kadar da düşünceliler.
Ben ve yardımcım Müge bugün anneme ve babama kahvaltıda çikolatalı tavuk yapacağız Mıncır.
Çikolatalı tavuk mu?
Bir dakika. Niye ben yardımcı oluyormuşum?
Çünkü ben aşçıyım. O yüzden ben ne istersem o olur.
O da ne? Bir tavuk mu? Kedi isterim onu kovalamam gerektiğini söylüyor.
Mıncır, ne yapıyorsun?
Gel, gel buraya.
O bizim sabah kahvaltımız. Mine, hadi koş.
Ben niye koşuyorum? Sen benim yardımcımsın.
Gel buraya tavuk. Kaçma. Mıncır, rahat bırak onu.
Ben de bu arada tavuk gelinceye kadar çikolatayı hazırlayayım. Önce bir tadına bakalım. Hmm. Hmm. Çok lezzetliymiş. Yanında biraz da süt olsa daha iyi olur. Aa, yumurta da varmış. Annemin sevdiği gibi güzel bir yumurta da yapabiliriz.
Gel dedim sana. Şimdi ne yapacağız?
Bence önce temizlik yapmalıyız. Anneme yardımcı olmamız gerekiyor, unutma.